<laughs> Bir telefon borçluyuz. Vay be. <laughs> İyiydi.
Çok güzel. Kimin telefonu kırıldı?
Benim.
Seninki.
Bir de telefon aldık. <laughs> Yalnız iyiydi ha. Hadi geçmiş olsun.
Hadi.
Herkese merhabalar. Ufuk Sandık'la birlikte iki Çinli, iki elektrikli özel otomobille birlikteyiz. M G dört var. M G dördü tanıyoruz.
Valla benim favorim hala turuncu ama arkandaki rengi de bayıldım.
Ben bu. Ya.
Bu da
M G dört XPOWER,
Mahalleye girdiğin an bütün gözleri üstüne çeken, <laughs> dikkat çeken adam otomobili. Hakikaten lansman rengi böyleydi. Çok da yakışıklıydı ama şimdi benim otomobilim birazcık daha farklı detayları veriyor olacağız. Türkiye'de gelişen bir marka. Otomobil tarihinde gerçekten isim yapan bir marka ama bir duraksama döneminden sonra çok güçlü geldi ve M G dört Türkiye'de çok sıkı satış rakamları yakaladı.
M G dört XPOWER,
dört çeker, iki elektrikli motorun olduğu bir otomobil. Yani M G dördün en güçlü e, modeli.
Şu anda küçük bir dipnot verelim size, içeride her şeyi anlatacağız ama dört yüz otuz beş beygir güç üreten, sıfır yüz kilometre hızlanması sadece üç nokta sekiz saniye olan, çok özel bir batarya sistemi olan, hepsini dışarıda anlatmayacağız. Performans sevenler için iyi bir otomobil.
Evet.
Bence bir şey konuşuyorduk kendi aramızda, onu söyleyelim. Elektrikli otomobillere negatif bakan insanların yorumları değişecek mi diye.
Evet. Elektrikli otomobillere soğuk davranan bir kesim var.
Haklılar.
Yani bizim çevremizde de çok var. Yani biz bir sürü otomobil gazetecisi, editörü hala elektrikli otomobillere ısınamamış durumdalar. Bunun en önemli nedeni sürüş, menzil ve aynı zamanda da şarj. Korkuyorlar. Sokakta kalırız, yolda kalırız diye. Hem menzili hem de şarj süreleri ki yüzde ondan seksene yirmi altı dakikada doluyor. Bu inanılmaz bir şey. Menzili beş yüz yetmiş yedi kilometreye kadar çıkıyor. Bu değerler sizi yolda bırakmaz arkadaşlar. Bir elektrikli otomobil bu kadar sportif, bu kadar tasarımı dikkat çekici olabilir mi? Oluyor işte.
Ben bu far tasarımını çok beğendim. Hakikaten çok güzel gözüküyor. Özellikle stop tarafını da göstereceğim size. Çok şık spoilerler var. Yani pek çok otomobilde gösteriş için spoiler var. Bazı otomobillerde gerçekten aerodinami. İşte bu otomobil gerçekten aerodinami için tasarım detayları bulunduran bir otomobil. Mesela hava girişlerinin içerisinde aktif hava kanalcıkları var.
Aktif ön ızgara yüzde ona kadar aerodinamiği iyileştiriyor. Bu çok önemli. Ama zaten baksana, yani aşağı eğimli bir kaput ki çok güzel. Yani sportif otomobillerde zaten biz bunu görüyoruz. Ama bunun yanı sıra bir de yaya güvenliği için de biliyorsunuz arkadaşlar öne doğru eğimli oluyor.
Yaya güvenli deyince Euro N C A P'ten de M G dördün beş yıldızı aldığını söylemekte fayda var. Tabii otomobilin profil tasarımına geldiğimiz zaman oldukça şık, güzel detaylar var. Bence bu ayna tasarımı hem sportif hem güzel, e, ince de bir A sütunu var, içeride göstereceğiz. dört nokta yirmi sekiz metre bir uzunluğu var.
iki nokta yedi metreye yakın bir dingil mesafesi.
Aks mesafesi de iki nokta yedi.
Ufuk abi sana şunu da göstereyim. Bak çok güzel bir e, kaliper sistemi var. Hem şık gözüküyor e, hem de otomobile gerçekten dinamik bir frenleme sistemi veriyor. Anlatılanlara göre deneyeceğiz. Bu otomobil sıfır yüz kilometre hızlanmasını üç nokta sekiz saniyede tamamlarken otuz dört metrede yüzden sıfıra durabiliyormuş.
Evet.
Üzerinde de Ufuk abi on sekiz inçlik e, alüminyum jantlar var.
Evet. Arka tasarımda en dikkatimi çeken stop far grubu oldu. Burada en dikkat çeken ki aerodinamiğe de çok katkıda bulunan bu çift kanatlı spoiler. yüzde otuza varan aerodinamikte bir avantaj sunuyor.
Bagajı da göstereyim Ufuk abi. Bagajımız manuel.
üç yüz elli litrelik bir bagaj hacmi var. Arka koltuklarda yatırıldığında bin yüz altmış beş litre gibi bagaj hacmi karşılıyor bizi.
Pandora'nın kutusunu açayım mı?
Aç bakalım ne var.
Açıyorum. Güzel. Şarj kablolarını saklamak için bir böyle bir separatör alan yaratmışlar. İçeride size anlatacağımız hem hızlı hem yavaş tip şarj. Ayrıca otomobilin dışarıda bir e, enerji kaynağı olarak kullandığı V iki L sisteminin e, adaptörleri de var. E, bunlarla ilgili bilgiyi veriyor olacağız. Ufuk abi ben dört yüz otuz beş beygiri kullanmak için heyecanlanıyorum. İstanbul'dan bir yola çıkıyoruz. Gelirken de bir on dakika şarj ettik. Konseptimizin gereği on dakikalık şarjla yola çıkıyoruz.
Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Ufuk abi dört yüz otuz beş beygir dedim sana.
Evet.
Evet.
<laughs> altı yüz, altı yüz altı yüz Newton metre tork gayet güzel değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? İyi gidiyor. İyi gidiyor.
İyi hissettiriyor.
Vallahi gidiyor. Böyle hızlı bir giriş yapalım istedim. Çünkü otomobil hızlı.
Evet.
Ufuk abi eko modundayım. Bir dakika, bir dakika. Bunu bir de spor modu yapacağım şimdi bak.
Bir de evet. Şu anda trafikte herhangi bir sıkıntı yaratmıyoruz arkadaşlar.
Oo, içim çekildi be.
Çocukluğumda çocukluğumda Luna Parklara giderdim.
<laughs>
Orada salıncakta böyle içim böyle bir boşalırdı. Bir hoş olurdu. Aynı duyguyu yaratıyor bu da.
Arkadaşlar kanallarımıza abone olmanız, yorum yapmanız, o yukarıdaki çanı açmanız gerçekten bizim için çok önemli. Belki sizin için çok önemli değil. Belki bunu televizyonda izliyorsunuz. Belki o buton gerçekten size zor geliyor ama e, bizim genel sizlere daha büyük kitlelere ulaşabilmemizin sebebi ve kaynağı bu beğenileriniz, yorumlarınız. Bizi yorumsuz değil mi? E, likes'ız bırakmayın.
Evet, aynen. Bırak.
M G dört XPOWER sürüşe başlayalım.
sıfır yüz kilometre hızlanması dışarıda söyledik size. üç nokta sekiz saniye bir otomobil. Bayağı iyi ya. Ama altı yüz Newton metre tork hakikaten çok yüksek bir veri Ufuk abi.
Evet.
Otomobilin multimedya ekranında bir de çekme modu var. Yani bu otomobilin torkuyla hani atıyorum bir ne bileyim minimal bir karavan mı çekersiniz, bir jet ski mi çekersiniz, bir şey çekebiliyorsunuz. İyi tork. Ben eko modu alayım, sakin sakin gidelim.
Dört çeker bir aracın içindeyiz şu anda. Ee, önde yüz elli kilowattlık bir elektrikli motor var. Arkada da yüz yetmiş kilowatt. Dolayısıyla da hani bu gücü öyle sağlıyor. Ama şöyle de bir durum var. Sürüş koşulları yeterliyse, herhangi bir ihtiyaç yoksa otomobil otomatik olarak ikinci motoru, yani öndeki motoru devreden çıkartıyor.
Aynen öyle. Yani tek motorla bütün e, ihtiyaçlarınızı zaten giderebilecek kadar gücü olan bir otomobil. Ufuk abi ben neyi beğendim? Mesela otomobilin hakikaten iyi bir yol tutuşu var. Yani e, üzerindeki lastikler ve bu otomobil için özel olarak geliştirilmiş platformla birlikte hem ağırlık dengesi çok iyi yerleştirilmiş. Bir de senin dışarıda da e, bahsettiğin pil, e, ince piller hakikaten otomobilin dinamizmine de bir şekilde ka- katkı sağlamış. Çünkü otomobil aşağıda. Yani onu çok net hissediyorsun. Ağırlık merkezi aşağıda.
Evet, ağırlık dağılımı yüzde elli elli. Dolayısıyla bu yol tutuşa da e, yansıyor. Bak çok ya bir otomobil nasıl sportif olur, elektrikli otomobil?
Kafayı soktuğun viraja çok güzel giriyorsun.
Bunun kanıtını şu anda yaşıyoruz arkadaşlar.
Değil mi?
Şasi özel tasarlanmış. Bu sürüş keyfi.
Tamamen elektrikli otomobillere özel bir şasi. Doğru söylüyorsun Ufuk abi.
Ama sportif olarak da modelinde özel olarak bunu tasarlamış.
M G dört X Power.
yüzde yirmi beş mesela süspansiyonlar ve direksiyon iyileştirilmiş. Bu da yol tutuşunu zaten sen direksiyondasın hissediyorsun.
Tabii şöyle yani, yani biz az önce gereken M G dördün normal elektrikli versiyonunu da kullandık. Ona göre tabii daha sert bir süspansiyon olması gerektiği gibi. Daha sıkı bir direksiyon. Bu arada Ufuk abi hem sürüş modlarını hem direksiyon modlarını buradan önümdeki multimedya ekrandan ayarlayabiliyorsun. Bir de bence elektrikli otomobil olduğunu hatırlatan temel bir nokta var. Burada diyor ki enerji recovery, yani rejenerasyon özelliği. E, bunu istediğiniz şekilde low, medium, high veya adaptif olarak, yani düşükten ortaya, ortadan yükseğe kadar rejenerasyon sağlıyor. Mesela bu ne anlama geliyor? Bakın şöyle göstereceğim şimdi. Mesela yüksek rejenerasyon. Gaza basıyorum. Basıyorum. Ayağımı gazdan çektim. Bak. Şu anda zaten gösterge ekranında gören izleyiciler görecektir.
Bir anda
Bakın. Hiç frene basmadan, bakın şu anda mesela altmış kilometre hızdayım. Ayağımı gazdan çektim. Tıpkı böyle güzel eze eze fren yapar gibi.
geri kazanımı sağlıyor hızlı.
Hepsini de burada gösteriyor. Mesela eksi on dört, yani yüzde eksi on dört bataryaya dolum sağlıyor.
Evet.
Normalde de bakın gittiği zaman da Şu anda bataryayı yiyorum diyor. Dolayısıyla insanı böyle bir oyuna da teşvik ediyor.
Evet.
Ekonomik kullanım oyununa.
Şu adaptif enteresan bir mod arkadaşlar, enerji geri kazanımda. Öndeki araçla mesafeye bağlı olarak en verimli şekilde bataryayı doldurmaya çalışıyor. Bu güzel bir sistem.
Elektrikli otomobillerde güzel sistemlerden bir tanesi One Pedal. Onu açtım. Bak Ufuk abi şimdi kırkla gidiyorum. Ayağımı gazdan çekeceğim elli ile. Hani, hani durduk.
Duruyor.
Bakın ayaklarım yok yani. Durduk. Gerçekten eğer bir otomobile one pedal yani tek pedal kullanmaya alışırsanız, bu arada çok komik, geçen gün birisi geldi. Ya one pedal diye bir şey varmış dedi. Ne dedi? <laughs> Tek pedalmış araba dedi. Benim arabam bak. Ya dedim beyefendi öyle bir şey değil dedim one pedal. Ama diyor tek pedalmış diyor, fren yokmuş diyor. <laughs> Dolayısıyla iki tane pedalımız var. Bunlardan bir tanesi gaz ama hep gazı kullanıyoruz. Bu bir e, bilgi notu olarak kullanalım. Önümdeki bilgi ekranı küçük bir motosiklet ekranına benziyor Ufuk abi. Ama o kadar da küçük değil. Yani içerisinde lastik basıncından sürüşe, sürüşten adaptif cruise kontrole, ortalama tüketime kadar her şey var. Bir bilgi verelim Ufuk abi. Biz bu test aracını aldığımızda bizden önceki kullanan gazeteci arkadaşımız mı artık kimse yirmi dokuz nokta sekiz kilowattlık bir tüketimle gelmiş.
Evet.
Bayağı yakmış yani. Biz yaklaşık altmış beş kilometre yaptık. İlk başta on altı nokta altı kilowatt ortalamalar dedik. Şu anda biraz tabii az önce gazladığım için yirmi nokta yedilerdeyiz ama biz on altı nokta altı ile bayağı gittik.
Gördük. X-Power'ın katalog değeri on sekiz nokta yedi, M G dört Luxury ise on altı nokta altı arkadaşlar.
Ben birazdan gör bak düşeceğim. Biz bu
Multimedya ekranı dediğin hemen aklıma geldi. on nokta yirmi beş inçlik bir ekran var. Yani ekran bence ikinci nesil M G'lerde <laughs> değişmeli. Bu, bu özellik.
Ee, evet. Do- dokunma hissini biraz zayıf buldum dürüst olmak gerekirse.
Evet.
Birazcık daha iyi bir dokunma hissi, e, olabilir. Onun haricinde bu gördüğünüz alanda birkaç tane buton var. İşte ses açma, home butonu, işte dörtlüyü yakabiliyorsun. Onun dışında hiçbir buton yok. Vites seçicimiz var Ufuk abi burada bir tane.
Evet.
Otomobilde artık pek çok elektrikli otomobilde olduğu gibi bir start butonu yok. Arabaya biniyorsunuz, kapıyı kapatıyorsunuz.
Evet, bu, bu, bunu bir deneyimle sen söylemiştin, onu da anlat lütfen.
Mesela benim başıma geldi. Eğer başınıza geldi, bir, bir otoparka sıkıştınız vardır ya, böyle yan taraftan atlayıp çıkarsınız. Eğer böyle bir durumda otomobil kendini <laughs> kapatmıyor. Mutlaka sol kapıdan çıkmanız gerekiyor. Otomobili çalıştırırken ve gitmek istiyorsanız mutlaka emniyet kemerinizi takmanız gerekiyor. Yani güvenlik anlamında da bence önemli.
Evet. Ben biraz önce bir sıkıntı yaşadım farkındaysan.
<laughs>
Emniyet kemerini takmadığım için aracı hareket ettirmekte sıkıntı çektim. Otomobilin tasarımını ben hakikaten çok beğendim. Yani keskin çizgiler, sportif hatlar, böyle bir hani e, otomobile bineyim, uçayım gideyim bir havası e, yarattı bende izlenimi.
Değil mi? Abi uçayım deme. Şimdi burada gazlayacağım senin yüzünden.
Peki yok.
Tüketim yapmaya çalışıyorum.
Ama içeri geldiğimizde tamamıyla daha sade bir tasarımla karşılaştım.
Çok sade.
Yani dışıyla içini e, farklı herhalde tasarımcılar <laughs> tasarladılar diye düşünmekten kendimi alı-, alıkoyamıyorum.
Ee, evet, dışı gerçekten çok böyle sert, e, keskin. İçi de böyle bir o kadar da sade. Hani buton yok, bir şey yok. Direksiyon da güzel Ufuk abi.
Evet, çift kollu.
Böyle altı boş, şık bir direksiyon. Çift kollu. Bazı otomobillerde görmüş olduğumuz böyle güzel bir de bir boşlukta yapmışlar. Bu arada tabii direksiyonun üzerindeki kumandalar da oldukça efektif. Senin söylediğin gibi e, konfor ögeleri konusunda da yardımcı. Yani direksiyon ısıtma, koltuk ısıtmanın hepsinin olduğunu, Apple CarPlay e, kablosuz değil, onu hatırlatalım. Kabloyla bağlamak zorundasınız. E, ama buradan diğer bütün mod butonlarının hepsini buradan direksiyonun üzerinden kumanda edebiliyorsunuz. Geçen hafta sohbet ettiğimiz inekler yine karşımızda.
Evet. Kullanılan malzemelere baktığımda yani bu ıı, sınıftaki bir otomobil için gayet yeterli malzemeler.
Malzemelerden bahsedelim, evet. Mesela kapı işlerine çok güzel böyle süet nubuk deri karışımı.
Al Alkantara mıdır bu nubuk gibi bir şey?
Evet evet.
Evet.
Üst tarafta daha sert plastik malzemeler söz konusu.
Güzel duruyor.
Kokpitte yine orta sertlikte plastikler var. Dolayısıyla hani böyle bir otomobilde beklenen e, plastik malzeme kalitesi bu.
Kablosuz şarj ünitesi. Şu asılı duran havada asılı duran şeyi sevdiğim vites seçici var.
Evet, o güzel.
Ee,
Altı bu sayede güzel bir ergonomik alan olmuş. Bardaklıklar var Ufuk abi. Burada saklama alanı var.
evet.
Bak al, bir şey buldum. Herhalde muhtemelen çakmaklık. Güzel. Onun dışında da bir bir şeyleri sıkıştırabileceğim bir alanın var. Bozuk paraları koyarsın.
Şey olabilir, park bileti olabilir.
Tabii tabii.
Şuraya koyabilirsiniz arkadaşlar.
Burada böyle bir saklama alanımız var.
Burada da küçük bir bölüm var.
Torpidomuz bildiğiniz gibi. Sunroof sevdalıları mutsuz olacak.
<laughs>
Çünkü bu otomobilde cam tavanımız yok. Artık cam tavan seviyorsunuz. Şansınıza küsün.
Yalnız bir yorum yapayım mı? Yani çok yakışırmış biliyor musun?
Bir cam, bir, bir cam tavan fena olmazmış.
Panoramik bir cam tavan. Bu, bu otomobilin havasını tamamıyla alıp başka bir yere götürürmüş.
Bakın burada bardaklıklarımız var. Arka koltuklarda oturdum ben. Hani dört yirmi yedilik bir otomobil aslında. Hani böyle büyük büyük bir otomobil değil. Ama sizin tüm ihtiyaçlarınızı karşılar. Diz mesafesi konusunda çok fazla sıkıntısının olmadığını söyleyebilirim. Böyle bir, bir azıcık bir gazlayacağım ama yani güzel bir otomobil ha. Bu arada enteresan bir şey var. Böyle pistte otomobili kullanmak istiyorsanız geliyorsunuz, buradan bir mod var. Track modu. Track moduna giriyorsunuz. Home butonundan şöyle geliyorsunuz.
On butonunda.
Pıt pıt pıt. Buradan istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Rota olarak belirliyorsunuz. Ve gazladıktan sonra hemen size telemetre bilgileri geliyor.
Telemetri bilgileri de hemen geliyor.
Tabii biz şu an pistte değiliz. Çok da gazlayacak bir durumumuz yok ama en azından bir önceki e, lapiniz, bir önceki e, sürenizi de buradan görebiliyorsunuz. Bakın ne kadar sürede ne kadar yeri gittiğiniz. Aslında güzel bir şey.
Evet, şurada da bir G-Force var. Bu da enteresan bir şey.
Önümüzde de
Evet, arkadaş kendi
dostum çıkar mısın? Merhaba.
tam yolun ortasında, çok tehlikeli aslında. Neyse, Allah korusun.
E, kaldığım yerden devam edeyim. Şurada da bir G-force'u görüyoruz. Yani ne kadar G kuvvetine maruz kaldığınızı gösteriyor. Bu çok özel spor otomobillerde olan e, bir özellik.
Aynen öyle. Genelde böyle dediğin gibi iki yüz, üç yüz, dört yüz beygir otomobillerde olur. Sonra düşünüyoruz ki evet bizim otomobilimizde tam dört yüz otuz beş beygir gücünde. Bu arada elektrikli bir otomobil almak istiyorsanız dışarıda Ufuk abinin anlattığı gibi otomobilin birkaç özelliği daha var. A C'si var, D C'si var. Bunları unutun. Zaten yirmi altı dakikada yüzde ondan seksene şarj olabiliyor. Bu da güzel. Bir wallbox'a kolaylıkla şarj edebiliyorsunuz ev tipinde. Bu da güzel ama otomobilin Ufuk abinin tabiriyle bir power bank olduğunu da söyleyelim.
Evet, üç nokta üç kilowattlık bir e, enerjiyi sağlıyor. Elektronik ve elektrikli araçlarınızı burada şarj edebiliyorsunuz ya da çalıştırabiliyorsunuz.
Günlük ihtiyacı karşılayabilecek bir otomobil. Hatırlıyorsun deprem döneminde de bu otomobiller e, epey bir e, çadırın enerji ihtiyacını, güç ihtiyacını da karşılamıştı.
Ya tabii tabii tabii.
Yani elektrikli otomobil güzel bir şey.
Yani M G, M G'ler gittiler değil mi? Yani orada oradaki çadırların, karavanların şeylerini, elektrikli ihtiyaçlarını karşıladılar uzun süre.
Evet, evet.
Çok önemli bir e, veri bu da. Çok önemli bir şey. M G dört XPower testini yapıyoruz arkadaşlar. Ancak biraz önce e, M G dördü de gördük. Onunla da ilgili bir hatırlatma yapayım. yüz elli kilowattlık bir motor var. Elektrikli iki yüz elli Newton metre tork üretiyor. E, menzili dört yüz otuz beş kilometre. Onun da hiç az değil Volkan'a. Hakikaten yani
Ama tabii dört yüz beş kilometre e, şehir dışı beş yüz yetmiş yedi idi değil mi?
şehir içinde beş yüz yetmiş yedi kilometreye kadar çıkıyor. Bu çok ciddi bir şey.
Çok ciddi bir...
Hani konuşuyoruz. dört yüz otuz beş kilometre menzil normal ya da şehir içinde beş yüz yetmiş yedi kilometrelik bir menzille çok rahat elektrikli otomobille e, yaşayabilirsiniz.
Çok. Ya planlı bir sürücüyseniz Ufuk abi, böyle otomobillerle artık çok da fazla sıkıntı yaşamadan iyi de şarj istasyonları bulma şansınız varsa ki artık şarj istasyonu altyapısı da sayısı da bence gelişti.
Herhangi bir
E, iyi bir noktaya gelirsiniz ama bence abi herkesin merak ettiği bir şey var. Isı pompası. M G dörtte de vardı. Tabii ki bunda da var.
yüzde yirmi ile otuz arasında kışın menzili uzatıyor. Bu çok önemli bir değer. M G mühendisleri bunu tasarlarken öyle bir tasarlanmış ki sessiz çalışıyor ve normal bir klima ünitesinden yüzde elli bir daha hafif. Bu da hem menzile çok büyük katkısı var hem de aracın ağırlığını da azaltan bir unsur.
Evet Ufuk abi, e, şimdi bir otoyola çıktık. Spor modunu aldım. Bak yani hani bayağı gidiyor be.
Çok iyi, çok iyi. Yani yol tutuşuna baksana.
Şu anda iki motor da devrede ve dört çeker.
Ee, Ufuk abi bayağı gidiyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs> Bayağı keyifli. Yani şöyle söylemek lazım. Eğer bir otomobilden her şeyi bekliyorsanız ya da çok şey bekliyorsanız M G dört Power sizin için hakikaten iyi. Mesela direksiyonu gerçekten net. Ee, yola iyi oturuyor. Elektrikli teknolojisini dibine kadar kullanıyor. E, bunun yanı sıra hızlı şarj özelliği var Ufuk abi. yirmi altı dakikada.
Ya bu da çok enteresan.
Değil mi?
Yani lütfen e, bu, bu konuya dikkat edin. yüzde ondan seksene yirmi altı dakika çok iyi bir rakam.
Yani senle daha önce biliyorsun on dakikalık bir challenge da yapmıştık. Yani iç, ya bir markete gittiniz, bir tuvalete gidip bir alışveriş yapıp kredi kartını uzatıp geri geldiğiniz zaman neredeyse bir sekiz on dakika geçiyor. Ve on dakikalık şarjla bile bu otomobil aslında üç günlük şehir ihtiyacını çok rahatlıkla karşılar. on dakikalık bir şarjla da biliyorsunuz bu otomobil neredeyse bir iki yüz kilometreye kadar bir menzil size kazandırabiliyor. Bir mod daha var, onu da sana söyleyeyim. Elektrikli otomobillerle kışında yol alabilmeniz ve dört tekerlekten çekişli olduğu için, yani mesela gittiniz Uludağ'a gittiniz bu otomobille, tek şarja gidebilirsiniz bir. Snow modu var. Güzel bir kış lastiği de alırsanız mis gibi gidersiniz.
Herhangi bir şeye ihtiyacınız kalmaz. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir yorum yapacağım Volkan izin verirsen.
Lütfen.
Biraz önce de açılışta da söyledik. Yani elektrikli otomobillere soğuk bakanlara şöyle bir yanıt verebilirim. Hakikaten bu otomobil tasarımıyla, menziliyle, şarj süresiyle ve sportif kullanış şeyiyle insanı heyecanlandıran bir elektrikli otomobil.
Çok. Bence de öyle. Ve bir müjde daha verelim. Bu küçük bir sufle olsun. Gelecek dönemde göreceğiniz M G'lerin de ipuçlarından bu otomobilde biraz bulabilirsiniz. Yani böyle farklı, tadı güzel otomobiller gelecek Türkiye'ye. Ee, hem benzinli hem elektrikli. Bakarsınız plug-in hibrit. Bolca modelin Türkiye'de olacağını, M G çatısı altında olacağını söyleyelim. Ee, iyi yoldalar. İyi yola devam edecekler. Biz de modelleri test etmeye devam edeceğiz. Ufuk abi, var mı sözün?
Valla, valla ben e, şu anda e, biraz gazlamanı rica edeceğim.
Söz büyüğün derler ya. O zaman abi şöyle spor modunda. Üf. Spor modunu aldığın zaman işler çok karıştı.
Çok uzuyor. Çok güzel uzuyor.
Evet. Bu arada yüz yetmiş yedi ile gidiyoruz. O hala
Hala gidiyor.
bayağı gidiyor.
Volkan, bu son hız için teşekkür ediyorum.
Son şakası güldürdü.
<laughs> Güldürdü. Güzel oldu. Eğlenceli bir video oldu. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Ee, kanallarımıza lütfen abone olun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.